Merhaba hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin yapabileceği tarzda çok güzel gösterişli bir oya anlatımı yapmaya çalışacağım. Ben oyamızı haki yeşili düz renk yazmaya uygulayacağım. Yazmam markası Ebru İpek, ipimin markası Leylak. Böyle kesme kristal boncuklar kullanacağım. Sizler isterseniz ipe dizili kum boncuklardan da kullanabilirsiniz. Şimdi sözü uzatmadan hemen modelime başlıyorum. Şöyle görüntüyü netleştireyim. Ben oyanın ön hazırlığı olarak zemin zürafasını yaptım ve zürafa üzerine sıralı filiz geçtim. İsterseniz direkt oyanızı zürafa üzerine de yapabilirsiniz. Sıralı filizlerin üzerine de bir sıra boş zürafa geçtim. Eğer bu şekilde alt sıra trabzan yapmak istiyorsanız da oynatma listesindeki videodan izleyip yapabilirsiniz. Hemen ilk zürafaya ipimi düğümlüyorum. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. Dediğim gibi isterseniz oyayı direkt zürafa üzerine de yapabilirsiniz. Oyamız hem çok gösterişli hem de çok kolay. İki tane zürafa yaptım ve yaptığım son zürafanın tepesine geri ipimi sabitledim. Tam boy sabitledim. Şimdi son bu ilk yaptığım zürafanın tepesine de gidiyorum. Yani geri gidiyorum. Ve tekrar en tepeye ipimi sabitliyorum. Ben şuradaki fazla ipi bir keseyim. Kötü bir görüntü olmasın. Bir tane boncuk alıyorum. Bu arada eğer kum boncuk kullanacaksanız iki tane de alabilirsiniz. İki tane de güzel duruyor. Şimdi ipimi şöyle ayarlıyorum. Bu şekilde bir filiz yapıyorum. Bir sonraki kutucuğa ipimi sabitliyorum. Tam boy, tam boy ipimi bir sonraki kutucuğa indirdim ve zemindeki zürafaya da iniyorum. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Ve yaptığım son zürafanın tepesine gidiyorum. Geri geri bir tane zürafa yapıyorum. Son zürafanın tepesine gidiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Ve yine aynı boyda bir tane filiz yapıyorum. Tekrar ipimi tam boy bir sonraki kutucuğa indirdim. Ve bir sonraki kutucuğa da iniyorum. Bu şekilde zemine inmiş oluyorum. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum.
Oyamız oldukça basit ve çok gösterişli. İki tane zürafa yaptım ve yaptığım son zürafanın tepesine ipimi sabitledim. Ve tekrar en tepeye geldim. Bir tane boncuk alıyorum. Aynı zürafanın içerisine ipimi sabitleyerek aynı boyda tekrar filiz yapıyorum. Filizlerinizin aynı boyda olmasına özen gösterin. Oyamızın püf noktası bu. Tekrar bir sonraki kutucuğa indim ve yine zemine ipimi sabitledim. İki tane zürafa yapıyorum. Yaptığım son zürafanın tepesine gidiyorum. Tepeye ipimi sabitliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Aynı boyda tekrar filiz yapıyorum. Aşağı indim ve tekrar iki tane zürafa yaptım. Yaptığım son zürafanın tepesine gittim. Böyle geri geri son zürafayı da yaptım. En tepeye geldim. Bir tane boncuk alıyorum. Filiz boyunu ayarlıyorum. Şöyle elimle her zaman oyayı düzeltiyorum. Ve tekrar ipimi teker teker kutucuklara sabitleyerek aşağı iniyorum. Bu oyayı isterseniz dört kenar yazmalarınıza, iki kenar yazmalarınıza kolaylıkla yapabilirsiniz.
Tekrar zemine indim. 2 tane zürafa yapıyorum. Yaptığım son zürafanın tepesine gidiyorum. Son kalan bir zürafayı yaptım ve yaptığım zürafanın tepesine de gittim. Bir tane boncuk alıyorum. Aynı boyda bir tane filiz yapıyorum. Ve tekrar ipimi aşağı indiriyorum. 2 tane zürafa yaptım. 2 1 olarak piramit yapıyoruz. Son zürafanın tepesine gelince boncuk alıyoruz. Ve yine aynı boyda bir tane filiz yapıyorum. Bir alttaki kutucuğa iniyorum. Ve yine zemine kadar geldim. Ve tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Yaptığım son zürafanın tepesine gidiyorum. Son bir kalan zürafayı da yapıyorum. Bu şekilde oyamız ilerleyecek. Dediğim gibi alt sıra trabzanlar için oynatma listesindeki videolara bakabilirsiniz. Ya da oyayı direkt zürafa üzerine yapabilirsiniz. Şimdi oyamız bu şekilde ilerleyecek. Ben bunu biraz daha ilerleteceğim kamera arkasında. Instagram'da iğneyle kuyu kazıyorum. Instagram hesabımda daha da ilerlemiş halini paylaşacağım. İsterseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz de. Oyayı direkt zürafa üzerine yapabilirsiniz ya da benim gibi alt sıra filiz yapabilirsiniz. Çok gösterişli ve kolay bir oya. İnşallah beğenmişsinizdir. Böyle bir oyayı yapacaksanız, eğer iki kenar yapacaksanız böyle alt sıra trabzanlarla birlikte iki kenarı 100 liraya yapabilirsiniz. Dört kenar yapacaksanız da 200 ya da 220 lira olarak fiyatını aşağı yukarı tahmini söylüyorum, belirleyebilirsiniz. Oturduğunuz yere göre, el işçiliğinize göre bu fiyat değişebilir. Daha pahalı ya da daha ucuz da yapabilirsiniz. Ben buna karışamam. Oyamız bu şekildeydi. Ben bugün sizlere kolay bir oya seçtim. Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yine de yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeseniz sevinirim. Başka güzel bir oyada tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.